Günün birinde bu acı haber bir bomba etkisi yaptı. Sanırım on yedi Haziran'dı.
Beni öldürmeye karar vermişler. Beni öldürmeye karar vermişler.
Vurulduk Murat'ım dedi. Acile aldığımızda beyaz gömlek ceketini kaldırdığında kalbinin üzerinde kurşun isabet etmişti. Ve eyvah bir çınarı kaybettik dedim ve kaybettik.
Algana boyanmış donuyla gömlek. Bize nasip değil ecelden ölmek. Bize nasip değil ecelden ölmek.
Bahanın kanı duyar Zeki Bey'e. Bahanın kanı duyar. Babayı asfaltlar yakışır yürürken. Onun eşi bir tane çarşıya inse bulamam. Ya boyu olmaz, ya yağlısı olmaz. Kurban olduğum bir kapalı pazar gün saat dokuzda özelmiş yap, yapmış.
Algın cemalım, alganların içinde kaldım cemalım.
Nevşehir bir özel üs olarak seçilmiştir. Zeki Tekiner'in şanssızlığı özel bir üs olarak seçilmiş ve herkesi bütün yapısı sindirilmiş bir yerde dik durabilen, devrimci, Cumhuriyet, Kemalist kimliğini sonuna kadar taşıyabilen, o diklikte yürüyebilen, o diklikte davalar takip eden, o diklikte politika yapan bir insan olmasıydı.
M H P Ankara'ya giden yolları ve Ankara çevresindeki merkezleri hep çok önemsedi. Ve oralarda yığınak yapmak ve güvenli bölgeler oluşturmayı çok önemsedi. Ee, Nevşehir de bunlardan biriydi.
bin dokuz yüz yetmiş sekiz yıllarında işte olaylar tırmanıyordu artık. Benim yakın bir akrabam bir gün akşam evime geldi. Bunlar dedi dikkat etsin, yukarıdan emir geldi vurulacak dedi. İşte bu isimlerin arasında ilk başta Zeki Bey var. Ben hemen ertesi gün acilen yönetimi topladım, kendi yönetimimi. İşte Zeki Bey'i bekledik. Zeki Bey gelince Zeki Bey'e durumu ilettik böyle böyle. Ne dedi, korktunuz mu dedi, dört tane çapulcudan dedi. Bir de size şunu söyleyeyim dedi. Nevşehirli bizi vuramaz dedi. Vurdururlarsa dedi dışarıdan insan getirdirler onlar vurur dedi. Hiç korkmayın dedi.
Kapımı çalındı. Kapıyı çalınca benim büyük kızım Ayşe aşağıya indi ama e, Zeki Bey o sıralarda huzursuzdu. Ayşe geldi, "Aa, baba seni çağırıyorlar. Lale Un Fabrikası'nın sahibi Bekir Bey" diyerek yapınca kuşkulandı. O saatte tabii Bekir Bey gelmeyeceği belli. E, aşağıya iniyor, bakıyor ki yanlış bir ses. E, şeydeki aşağıdaki kapının ağzındaki seslenen kişi kendi küfürle aşağı in diyor. Orada bir kömürlük kapısı var. O da o sırada bir iki el ateşler bacağı yaralanıyor.
Ve ben hastanede nöbetçiyken yaralı halde hastaneye geldi. Nasıl oldu abi falan dediğimde Murat'ım tam döşüm diye hiza almışlar ama tutturamadılar. Evin önündeki yüksekliği hesabını yapamamışlar.
Yarası biraz iyileştikten sonra ilçe başkanlarıyla biz valiliğe görüşmeye gittik. Vali orada olayı saptırmaya çalışıyor. İşte un fabrikasının avukatlığını yapıyormuşum, onların hasmı olanlar tarafından yaralanmış olabilir mi falan gibisine. Ben orada söz aldım, dedim ki Sayın Valim, siz biraz sonra diyeceksiniz ki dedim, ilçe başkanlarından birisi yaraladı. Zeki Bey siz diyeceksiniz dedim.
Özellikle emniyet düzeyinde Nevşehir bir özel üs olarak seçildi. Yani orada eğitimler verildi, adam öldürme eğitimleri verildi, topluluklara saldırma eğitimleri verildi, sabotaj eğitimleri verildi, yurtlar kuruldu, orada insanlar yetiştirildi, özel öğretmenler tayin edildi.
Ülkü Yolu Derneği. Ülkücü Gençlik Derneği'nin kapatılma ihtimaline karşı dokuz Mart bin dokuz yüz seksende Nevşehir'de kuruldu. O dönem Ülkücü Gençlik Derneği Başkanı Muhsin Yazıcıoğlu, ikinci Genel Başkansa aslen Nevşehirli olan Abdullah Çatlı'ydı.
Ülkü Yolu Derneği'nin Nevşehir'de açılması tesadüf değildir. Yani şurası olsun diye verilmiş bir karar değil. Orası bir kale, önemli bir yer. Böyle bir zeminin olduğu yerlerde muazzam bir politik yatırım yaptılar. Hem işte öğretmen ve öğren-, öğretmen tayinleriyle, öğrenci nakilleriyle, silahşörlerini oralara e, yığarak, sembolik bir takım eylemlerle seferberlikler yaratarak.
Şen olasın Ürgüp, dumanın tütmez. Şen olasın Ürgüp, dumanın tütmez. Kıratma cemi konağı tutmaz. Kıratma.
Ömer Ay. Ülkü Yolu Derneği'nin İç Anadolu eğitim sorumlusu olan ve o dönem Nevşehir'de öğretmenlik yapan Ömer Ay, aynı zamanda bin dokuz yüz yetmiş dokuz yılındaki Avanos kahve taraması olayının da baş aktörlerindendi. Zeki Tekiner, olayda öldürülen Orhan Karakurt'un avukatlığını üstlendi ve dikkatleri bir kez daha üzerine çekti.
Ben o zaman TÖBDER'li bir öğretmendim. Nevşehir'de de TÖBDER'li öğretmen, o zamanki bütün Türkiye'de olduğu gibi TÖBDER üyesi olan öğretmenlerin üzerine bir sürü sıkıntılar geliyordu. Tabii bunların sık sık avukata ihtiyaçları vardı. O anlamda hep herkes şöyle düşünürdü. İşte canım bir hukuksal olay olduğu zaman işte Zeki abi gider sorarız. İşte Zeki abi bize yol gösterir ya da o e, takip eder diyorlardı.
Zeki abi e, işverenle sorunu olan işçilerin e, davalarına e, ücretsiz giriyor idi. Para almıyordu. Halkçı kimliği sendika avukatı olmasıyla birlikte daha da somutlaşıyordu bence, somutlaşmıştır.
Kafasını yardılar Betlik Mahallesi sandığın başında. İnan söyleyeyim o herifin beş altı gün sonra avukatlığını aldı ya o adamı ya. Kafasına taş vuran herifin avukatlığını aldı parasız ya. Ne yapıyorsun dedim ya. Niye alıyorsun sen, kafan yere bu değil miydi? Senin aklın girmez dedi. Bu insanlık görevimiz.
Nişanlandıktan sonra e, tabii bana dedi ki, bak dedi, e, ben dedi bütün ilişkilerim dedi köylülerle. Oraya gittiğim zaman aynı kapta, aynı bir tasa on on beş kişi bir çorba içiyoruz. Kaşığımız dokunuyor, çatalımız dokunuyor. Bir e, kapta yemek yiyorsak hepimiz ona daldırıyoruz kaşıklarımızı. Sakın dedi, Kibirli olma.
Beni çok severdi ve Kınalım, İsmim Hasan ama Kınalım, küçük gerilla diye kucağına alırdı beni. Nereye giderse peşinden de giderdim. Babama kendisi tüm masraflarını ben çekeyim, okul masrafını, okutalım dedi. Ben istemedim.
Hem mütefekkirdi, hem Nasreddin Hoca'ydı. Onun bulunduğu mecliste devamlı kahkaha hakimdi. Ve ibret alınacak nükteli fıkralar anlatırdı. Zorda kalırsa kendi uydururdu.
Hani Anadolu'da şey derler, çok mukallit, mukallit eski deyimle. E öyleydi işte o. Şimdi yaşamın hem güzelliğini, bence yaşamın hem güzelliğini hem zorluğunu hicveden bir zeka idi. Çok temiz bir adamdı ya.
Daha çok günün politik kitaplarından, romanlar da okuduğunu, aldığını hatırlarım. Anı kitaplarını alırdı. Gelişmesi ve birikimi maalesef Nevşehir'e biraz fazla geliyordu. Tahammülsüzlüğü biraz da oradan gelir o.
Avanos farklı konuşur, Ürgüp farklı konuşur, Acıgöl köylükler farklı konuşur. Her köyün köylere gittiğim zaman o köyün ağzıyla konuşurdu. Mecliste de entelektüel gibi konuşurdu.
Cumhuriyet Halk Partisi il başkanı idi. Ondan önce de milletvekilliği yapmıştı ama onun gerçek anlamda bir partisi yoktu. O bir insan severdi, o bir yurt severdi, o demokrasi aşığıydı, o cumhuriyet aşığıydı, o bağımsızlığı çok önemseyen yurtsever bir insandı.
Ankara'daydık. Hadi dedi, Adliye Bakanı çağırmış, oraya gidelim. Cumhuriyet Halk Partili bir bakan. Adını unuttum. Yalvarıyor ya. Şuraya müsteşar olarak gel. Tayin edelim. Ben ceketimi iliklemeyi sevmem. Ya ceketini de ilikleme. Yok, benim ahlak anlayışıma sığmaz. İstemiyorum. Ya ben dedim ki ya sen deli misin lan? Şuraya gül. Yok dedi ya sen beni anlayamamışsın ya. Ceketimi iliklemeyi sevmem ben.
Biz Cemal Seymen'i Ürgüp'te ziyaret, belediye başkanlığını ziyarete gittiğimizde Aksalur Kiraz Festivali'ne de Türkeş gelmiş. Ürgüp rampasını çıkarken bunlar Kiraz Festivali'nden dönüp e, Türkeş'in koruma görevlisi arabanın camından çıkarak sağa sola ateş ediyordu. Rahmetli Zeki Bey rampayı çıkarken Konvoyu durdurdu. Konvoyu durdurdu ve koruma görevlisine sen kimsin dedi. O da ben koruma görevlisiyim, başbuğunum dedi. Sen başbuğunun koruma görevlisisin ama sen devletin memursun. Devletin silahıyla ateş edemezsin. Silahını indir dedi. Ve bunlar ona rağmen indirdiler. Yollarına devam ettiler. Konvoyu durdurmak ne demek? Ben cesurluğunu bilirdim ama o günkü kadar cesur olduğunu da bilmiyordum.
En son e, Ürgüp'e gitmişlerdi. Orada da takip edildiğini e, babam e, sürekli anlatıyordu. Oradan tekrar Nevşehir'e gelirken gene o, o insanlar takip etmeye devam etmiş. Daha sonra yazıhaneye gelmişler, taksi durağına. Babam demiş, Zeki Bey hadi sen artık eve git. Çünkü endişeli olduğu için e, sen eve git demiş. Ya demiş Hamit Bey gideriz yani e, falan. Oradan ayrıldıktan sonra e, aşağıya e, Yavuz Bey'in yerine gidiyor.
Nevşehir'deki belediye caddesinde bakkal dükkanımızın önünde duruyordum. Beni görünce dükkana yöneldi. Ne hoca ne yapıyorsun? Yavuz nerede diyerekten kardeşim. Buyur Zeki abi dedim, Yavuz bitişik dükkanda gelir dedik. Ona seslendim Yavuz'a. Zeki abi de dükkanın içine girdi. Çay ısmarlayayım oturun dedim. Geçti dükkanın iç kısmında Yavuz da geldi. Birlikte çay söyledik kahveciye. Bir iki kez kalkmak istedi. Ya çay gelecekti falan dedik. İşte tam bu çay gelecekti derken dükkanda da alabildiğine bir hareketlilik vardı. Müşteri yoğunluğu vardı. Bu işte tanı belli kişiler silahlarını davrandı.
Tezgahın en sonunda ar- arkasına bir sandalye vardı. Oraya oturmuştu. Babamla ikisi sohbet ediyorlardı. Çok anormal bir durumda işte yoktu bana göre ama. Sonra birden ben yani bir müşteri geldiğini hatırlıyorum. Bir şeyler soruyorlardı kapının önünde ama kafa